Herkese tekrardan selamlar. Düşünme Payı'nın yedinci bölümüne hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün biraz daha kişisel bir bölüm çekmek istedik. Gerekse alanımızla alakalı olsun, gerek diğer tükettiğimiz oyun, müzik, sanat gibi şeylere dijitalin etkisini konuşmak istiyoruz bugün. Biraz şahsi hayatımızdaki etkileri ve diğer gündelik tüketicilerin hayatındaki etkileri konuşmak istiyoruz. Geçmişle günümüzü karşılaştırmak istiyoruz biraz da. Şöyle bir soruyla başlayayım, hani alanımızla alakalı olsun. Sen hani ilk film izlemeye başladığında, yani belki alışkanlık haline getirmediğin zamanlarda bile nasıl film izliyordun? Hani bunu sormak istiyorum.
Yani benim çocuk yaşlarımda biraz da şey hikayesi vardı. Bu D V D işte onlar işte poşetli C D'de satılan filmler.
Evet evet.
İşte Telefunken markalı bir tane televizyonumuz vardı böyle tüplü gibi bir şey. Onda böyle hani çok izlerdik. Bizim işte meydanda bir C D satan bir abi vardı böyle yerde poşetli falan. Oradan alıp izliyorduk, tüketiyorduk yani ilk zamanlar. Sonra şu babamla birlikte şeyi izlediğimi çok hatırlıyorum ya. C N B C A'de şey vardı. Ustalara Saygı diye bir her cuma galiba bir filmler yayınlanıyordu böyle çok ünlü yönetmenlerin işte böyle klasik filmleri falan filan. Babam onları çok izlerdi. Ben de böyle yanında dururdum, bakardım falan. İşte bu şeyin filmleri falan da vardı bu Fellini, işte Tarkovski, Markovski falan. Orada böyle çok güzel filmler yayınlanıyordu. O öyle başladı aslında biraz.
Bir de Nickelodeon'da hani hatırlar mısın bilmiyorum. Saat sekiz dokuz gibi hafta sonları C N B C'de Nickelodeon kuşağı vardı.
Evet. Avatarlar falan değil mi?
Evet. Son Hava Bükücüler, Sünger Bob. Şey biraz daha erken kalkabilirsem Danny Phantom başlardı. Çok erken kalktığıma çok sevinirdim.
Yani evet o da şey ya. Hani pazar günleri falan çok keyifli olan şeyler.
Bayram gibi olurdu yani.
Aynen öyle.
Eğer evinizde Digiturk yoksa cumartesi pazarı iple çekerdiniz yani. Alarm falan kurup. Televizyonda film izleme kültürü hani C N B C dışında nasıldı?
Yani bir yerden bir yere kadar zaten şey oluyor ya. Hani sen film izleyeyim diye bir şeyin başına oturmadığın sürece hani o yaşlarda biraz da ne karşına çıkarsa onu mecbur izliyorsun gibi bir şey oluyor. Hani mesela aileyle, babanla falan filan. Öyle ilerliyordu muhabbet yani. Öyle ben şu filmi izleyeyim diye böyle bir çaba içine girdim çok hatırlamıyorum çocukken. Hani o bir aile etkinliği gibi bir şeydi biraz bizde.
Şeyi sorayım. Doğduğun zaman evinde internet var mıydı?
Valla olmayabilir.
Hani aklı selim biraz daha işte beş altı yaşına geldiğinde bir şeylerin farkına vardığında hiç böyle demiyor muydun ya şu film, aa işte bu mesela izlediğim bir animasyon filmi var.
Ha, o zamanlar o zamanlar vardı.
Bunun ikincisi var. Bunun ikincisini aratayım bir yerlerde. Veya daha öncesi var.
Yani yok ya ben bir de en küçüğüydüm biliyor musun?
Hani genelde o muhabbetler biraz şey oluyordu. Hani sıra gelmiyordu çok. Öyle söyleyeyim. Ona erişebilme o kadar kolay değildi yani.
Ben şeyi hatırlıyorum. Yani biraz da sinemadan, tele- diziden bağımsız ama işte sevdiğim yarışma programlarını tekrar tekrar işte internette aradığımı ve sıkça o zamanlar böyle hani arşiv tutulma çok fazla işte bölümlerin YouTube'a direkt yüklenmesi falan da yok. Bulamadığımı hatırlıyorum.
Bir ara şey olmuştu ya, YouTube yasaklanmıştı ülkede, hatırlıyor musun onu?
YouTube iki kez yasaklanıyor galiba. Bir iki bin sekiz iki bin dokuz civarları, bir de iki bin on üç falan.
Şey vardı işte, yasak tube muhabbeti vardı. Onu giriyordum falan böyle.
V-Tunnel vardı. Evet, yasak tube vardı. Ama aslında çok kolay giriliyordu ya. D N S falan değiştirip giriyorduk yani.
Evet, evet, hemen giriyordum. Ben onu değiştirdiğimi de hatırlamıyorum. Direkt yani yasak tube yazınca böyle aşırı reklamlı, fazla reklamlı bir şeydi. Oradan izlediğimi hatırlıyorum. Yani işte hoşuma giden şeyleri.
Şeyi sorayım hazır YouTube'dan konu açılmışken, dijital içerik tüketmeye ne zaman başladın? Yalnızca dijital için yapılmış. Bu hani bu YouTube içeriği de olabilir. Hani farklı böyle hani sırf YouTube içeriği hiç izlememiş ve sadece dijitali dizilerle de keşfetmiş olabilirsin.
Yani ben kişisel bir bilgisayar edinme, işte onu çok fazla kişisel olarak kullanma muhabbetlerinde biraz yani çok küçük yaştan edindiğim bir alışkanlık olmadı bu. Şeyi hatırlıyorum. Hani bu Özgür Turhan'ın Kamusal Mizah kanalı. Onun videolarını izledim, çok güldüğümü, çok eğlendiğimi falan.
Kaç yaşındaydın?
on iki on üç falan. Ama şey tabii hani bir şeyin abonesi olma, işte onu takip etme vesaire falan. O son zamanlarda biraz daha oluyor. Daha fazla e, kişisel olarak böyle bilgisayarla vakit geçirebildiğim zamanlar.
Ben biraz bilinçsiz bir yaşta başladım dijital içerik tüketmeye. Çünkü hani çok iyi bir bilgisayarım yoktu. Kişisel bilgisayar sahibiydim. İlk çocuktum ve uzun sürede tek çocuktum.
Evet, o çok belirleyici oluyor.
Hmm. Uzun süre kişisel bilgisayar sahibiydim. Ve hani bilgisayarım çok da iyi olmadığı için oyun videolarını o şekilde keşfetmiştim. YouTube'un o zamanlar işte en popüler içeriği gameplay videoları. Başkasının oynadığı oyunları izlemek.
Hı, evet.
Orada da hani belli bir yaşa kadar şeyi bilmiyordum. İşte abone olmak diye bir şey var. Bu insanların ben işte yıllar önce bu videoları çektiğini ve orada kaldığını zannediyordum. Aktif içerik üreticiliği, işte bunun bir meslek olması, bunun yani gerçekten işi gücü bırakıp bununla uğraşan insanların olduğunu böyle iki bin on dörtte falan keşfettim ilk defa. İlk e-postamı mesela o zaman açmamıştım. Ama ilk defa o zaman Google hesabı açmıştım. Bir şeylere abone olmuştum. Hani ciddi böyle takip ediyordum. İşte iki bin on dört, şimdi iki bin yirmi üç, dokuz senedir falan aktif takip ediyorum yani. YouTube'da kim ne üretiyorsa.
Son zamanlarda biraz daha şey oldu sanki ya. Bu katıl diye bir şey çıktı ya YouTube'da. Hani ondan e, direkt olarak para kazanma. İşte aylık bir şekilde para talep ediyor senden. İşte mesela premium üye veya işte normal üye gibi böyle sınıflandırarak da yapıyor bazıları. Eskiden sanki bunun çok böyle farkında değildik gibi sanki.
Ya farkında olan farkındaydı. Biraz daha zordu evet para kazanması. Şöyle bir şey vardı. YouTube AdSense hep vardı. Hani işte Google YouTube'u aldığından beri reklam gelir diye bir şey var. Ama bu genelde Türk içerik üreticilerinde, Türkiye'den olan içerik üreticilerinde çok daha düşük oluyor. Çünkü İngilizce content, İngilizce içerik olmadığı zaman çok fazla insan izleyemiyor. Çok fazla marka reklam vermiyor. Sadece Türk markalar, Türkiye'deki markalar reklam veriyor.
Ya oradaki fark şey ya aslında benim dediğim.
Evet, direkt hani
YouTube'dan almak yerine işte izleyiciden direkt para almak, bir abonelik üzerinden bunu yapmak. Ben son zamanlarda görüyorum onu yani. Bu Galatasaray'ın resmi sayfasında ilk başta görmüştüm hatta. Hani böyle işte normal videolar yayınlıyorlar böyle YouTube'da. İşte antrenman videosu bir dakika koyuyor falan. Diyor ki bu video aslında çok daha uzun ama sen işte şu kadar para verirsen daha uzununu izleyebilirsin. Antrenman görüntülerini görebilirsin falan filan diyor. Orada görmüştüm. Aa demiştim böyle bir şey var falan. Yani direkt YouTube'dan para almak gibi değil o. Direkt şey yani abonelik.
bu da ilk başta şeylerle başlıyor aslında. Twitch bunu çok böyle YouTube'dan on sene önce falan yapıyor. İşte bu bir yayın yapıyor yayıncılar. Bu üç saatlik yayın kaydını mesela sadece aboneler izleyebiliyor. Abone olmayanlar, yani parasız takip edenler yalnızca canlı yayındayken izleyebiliyor. Ve aboneler ayrıyetten canlı yayını izlerken veya yayın tekrarlarını izlerken reklam vesaire de görmüyorlar.
Hı hı.
YouTube'da biraz daha yeni bir sistem. Biraz daha hakikaten bu işlerle uğraşmayan insanların aa abi YouTube'a girelim bak buradan para akıyor demesinde önemli bir etken.
Yani bir yerden sonra bir de şey oluyor ya. Yani mesela biz kendi başımıza böyle kendi yağımıza kavrularak podcast çekiyoruz, üretiyoruz, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz falan. Bir yerden sonra hani hiçbir şekilde niteliği olmasa dahi hani sırf o kişi yaptı diye işte onu dinleme e, kendiliğinden hani önemli bir şey anlatmasa bile veya işte bir çaba içine girmese bile, iyi niyetli bir çaba içine girmese bile sırf o kişi onu yapıyor diye dinlemek hikayesi de biraz var yani bu işte. Bilmiyorum bu konuda ne düşünüyorsun? Rahatsız edici bir şey mi sence bu? Yani.
Ya rahatsız edici bir şey elbette. Hani şeyi de öldürüyor. Eğer ki o kişiyi daha öncesinde seviyorsan hani bu biraz herkesin beyaz şov olma çabasıyla hani örtüştürüyorum. Hani kendini marka yapmak. Biz daha öncesinde mesela benim ilk hakikaten internette içerik tüketmeye başladığım sebebi şey işte hani o oyunu merak ettiğim içindi. Sonra şey oldu. İşte o kişiyi takip etmeye başladım. Mesela işte Pinti Panda vardı çok eskilerden. Adamı oyun için izlerken bir yandan şeyine başlıyordum işte hani muhabbetini sevmeye başlıyordum. İşte arkadaşlarıyla oynadığı oyunları sevmeye başlıyordum. Aa işte şunu beraber oynamışlar işte ekibiyle. Aa tamam ben bunu izlerim falan diyordum. Hiç izlemeyeceğim, ilgimi alakadar etmeyecek bir oyun olsa bile. Ya bu kişiden kişiye değişen bir şey yani. Bu genelde şeylerde bunu antipatik buluyorum ben. Asıl dijital içerik üreticisi olarak ünlü olmayıp hani farklı mecralardan gelen insanlar. İşte eski televizyon ünlüleri.
Hmm, değil mi? Her şeyi böyle el uzatıp her şeyden ekmek yemeye çalışıyorlar gibi. Aklıma biri geldi ama çok siyasi veya farklı bir şeye denk düşebilir diye söylemeyeceğim.
Söyle ya sen.
Yılmaz Özdil ya.
Hmm, doğrudur.
Hani her şeyden ekmek yemeye çalışıyor gibi geliyor. Hani bunu Yılmaz Özdil dinlemeyecek büyük ihtimalle ama dediğin şeye denk düşüyor biraz. Aklıma o geldi örnek olarak.
Hepsi için bu söylenebilir ya.
Evet birçoğu.
Yani Fatih Altaylı için bile söylenebilir. Ama gerçi Fatih Altaylı hani değişik bir şey yapmıyor aslında.
Evet.
Televizyonda ne yapıyorsa hemen hemen onu yapıyor da. Yine de televizyondaki insanların yani dijitale gelip içerik üretmesinin çok da sempatik bir şey olmadığını düşündüğümü söyleyebilirim.
Bu arada ben Yılmaz Özdil'i şey için demedim. Yani YouTube'da herhangi bir şekilde video kanalı işte bir içerik üreticisi diye söylemedim yani. Bu işte kendi kitaplarının konusu işte böyle olmak istediği kişi biraz beni rahatsız ediyor o yüzden.
Pazarlamaya gelmiş diyorsun.
Aynen öyle. Bazı duyguları hakikaten pazarlıyor yani. Yılmaz Özdil'e niye bu kadar yüklendik bilmiyorum. Yani bilmiyorum. Boş ver.
Bravo. Biraz da sana şeyi sormak istiyorum. YouTube'la tanışmadan önce müzik dinleme serüveni, sen biraz daha benden yaş almışsın diyeyim, yaşlısın değil mi?
Estağfurullah.
YouTube'la tanışmadan önce müzik dinleme serüvenin nasıldı? Yani M P üç çalarlar vesaire senin nesline denk geldi mi hiç?
Yok abi, ben buradan bir itirafta bulunayım. Ortaokulda Emre Aydın fanıydım. Ve hakikaten bu şey vardı. Hani televizyonda radyo dinlemek diye bir şey vardı ya. Direkt radyoda dinlemek değil.
Evet evet.
Bir tane balerin kız vardı böyle. Hani evet, ekran ekran koruyucu gibi bir şeydi yani.
Her uyduda farklı olurdu o resim. İşte bazı... Evet evet.
Orada işte Emre Aydın şarkılarının çıkmasını falan bekleyip dinlediğim, yani o kadar onu hatırlıyorum yani.
Herhangi bir resme bakarak bir uydu resmi, bazen dediğin gibi balerin uydu markasına göre değişen.
Yani o zamana kadar hep böyle sağdan soldan duyduğun işte böyle e, şeyler oluyor müzik. Ama bir tüketicisi olmak işte karşısına geçip dinleme yani ne zaman çıkacak falan filan diye o zaman başlamıştı. Sonra zaten Spotify girince YouTube vesaire.
Arada bir şey yok mu peki yani? Next and Next'ler uydu alıcıları ve Spotify arasında
Yok, bu çok küçük böyle şeyler vardı ya. Neydi o ya?
M P üç çalarlar işte.
Ha, M P üç çalar. Onu da yani benim yoktu, abim falan vardı. Oradan böyle şey yapıyordum falan. O şekilde yani.
Spotify benim hayatıma iki bin on dokuz gibi geldi. Ondan önce ben şey yapıyordum. Hani yanımda müzik taşıma açısından telefona M P üç indiriyorduk.
Bir de şu M Y T dalgası var ya, onu kullanıyordum bir ara.
Hı. M P üç indirmek büyük bir şeydi. Yani bir mesaiydi yani. Evet, videonun linkini alıyorsun. İşte dönüştürücü, M P üç dönüştürücüye götürüyorsun.
Hı, YouTube dönüştürücü.
İndiriyorsun. Reklam çıkıyor bir sürü. Reklamı kapatıyorsun. Bir tane müzik indirmiş oluyorsun. Bir dakikada falan.
Şimdi Spotify'da bir kere tıklayınca tüm albümü böyle beş saniyede indiriyor yani.
Şimdi çok korkunç bir şey ya. Biraz kıymetsiz hale getiriyor gibi.
Ya bilmiyorum ya. Hani çok da böyle nostaljik bakmaya gerek var mı? Onun çok öyle romantik yaklaşmaya gerek var mı bilmiyorum yani. Sonuçta böyle olmuş ve biz de bunun net tüketicisiyiz. Bu şekilde yaşıyoruz ve mutluyuz yani.
Ya yeni yeni şeyler keşfetme açısından çok güzel tabii de.
Ya dediğim gibi hani o çok klasik bir şey ya. Hani bir şey ne kadar zor bulunuyorsa o kadar kıymetlidir. İşte ona ulaşmak o kadar keyif verir. Muhabbeti doğru ama yani bilmiyorum.
Biraz yine dijitalin çok net etkilediği oyun kültüründen bahsetmek istiyorum. Oyun oynamaya hangi yaşlarda başladım bilmiyorum ama ben oyun oynamaya Steam hani çok da Türkiye'de yaygınlaşmışken vesaire başlamadım. En azından ben o bilinçte değildim. Kullanacak bilinçte değildim. Yine aynı şekilde C D'ci abilerden böyle plastik poşetin içinde C D'ler alıp bilgisayara kurup sonra iade falan ederek öyle küçük hileler yaparak Oyun oynamaya başladığım bir oyun serüvenim vardı. Veya böyle işte bilgisayarcıya bilgisayarı götürüp abi buna oyun yüklesene, işte ne var şunlar var. Sonra yüklenir ve eve bilgisayar oyun dolu gelir falan. Sen oyun oynamaya nasıl başladın onu sormak istiyorum.
Ya bu şeylerle Need for Speed Underground iki işte ilk oynadığımı hatırladığım en eski oyunlardan biri olabilir. Ee, onun dışında işte bu G T A San Andreas hesabı. Onları hatırlıyorum. Yani benim şeydi. Hani eve yükleniyordu o oyun.
Evet, nasıl yüklendiğini bilmiyorum.
Eve yükleniyordu oyun.
Evet.
Ben hani öncelik olarak şey değildi bende. Birincil konumda değildim yani öyle söyleyeyim. Ve hani sıra gelirse oynuyorduk gibi bir muhabbet oluyordu biraz. Ama çok böyle keyifliydi. Yani o şeyler de. Bu Assassin's Creed'in Brotherhood serisi falan. İşte onlarla başladım diyebilirim. Onları hatırlıyorum yani. Onun öncesinde şey vardı tabii. Bu Mafia ikiler, işte Max Payne'ler falan. Onları böyle bayağı oynadığımı hatırlıyorum. Ondan sonra Steam'le tanışmam da benim iki bin on beş falan yani. Bu PES'te My Club'da feci zamanlar geçiriyordum ilk hatırladığım. PES yani Steam'de.
İlk böyle bilinçli oyun işte kredi kartı numaranı gir, işte telefona doğrulama kodu gelsin onu gir ve oyunu satın al, kütüphanene ekle, sonra indir oyna. O işe iki bin on beş gibi başladın yani.
Yani iki bin on beşte de aslında öyle sayılmazdı. PES galiba şeydi, ücretsizdi o zamanlar.
Evet, PES'in ücretsiz bir kısmı vardı hep.
My Club galiba kendi başına ücretsizdi. Kendi oyunu ücretliydi de online kısmı ücretsizdi.
Aynen aynen.
Yani o çok böyle eski bir şey sayılmaz benim için. Dediğim gibi ben kişisel bilgisayarı çok geç edindim. Yani böyle adam akıllı bir oyun oynatabilecek bilgisayarı. İşte en son R D R'yi falan oynadım yani. Yani o biraz bende geç oluştu. O da çok e, kardeşli bir evde yaşamaktan <laughs> büyük ihtimal. Ve en küçüğü olmaktan yani.
Ben şimdi kardeşime çok özeniyorum ya. Benim hani hep kişisel bir bilgisayarım neredeyse hep vardı. Ama eli yüzü düzgün bir bilgisayar değildi yani. Çok belli başlı şeyleri oynayabileceğim bir bilgisayardı. Şimdi ufak kardeşime böyle FIFA falan açabiliyorum. FIFA yirmi dört açabiliyorum mesela. Benim bilgisayarım FIFA yirmi dört kaldırmazdı.
Ya o FIFA'da şey muhabbeti vardı bir de bir ara. Dediğin gibi işte bir e, C D C'ye gitme, işte ondan alma falan filan. Origin'den çok pis takılıyordu hep. Origin'den bir şekilde kıramıyordun onu, crackleyemiyordun. Ben böyle hatırlıyorum yani on altı, on yedi, on sekiz hiçbir şekilde crackleyemediğimi. İşte öyle arkadaşım vardı, onunla birlikte gidiyorduk böyle yine olmadı falan filan diyorduk ya. Oynayamıyorduk bildiğin yani. Yani P C kafelerde falan onu oynuyorduk böyle yani.
Yani
Bilgisayarıma uzun bir süre yükleyememiştim. Yani benim bilgisayarım da değil tamamen de. Evin bilgisayarına uzun süre yükleyememiştim onu. O Origin'de takılıyordu sürekli. Şimdi nasıl o muhabbetler bilmiyorum. Herhalde Steam harici şu an çok fazla alan eden yok yani o şekilde FIFA'yı.
ya C D'li şekilde koleksiyonerler alıyor şu anda.
Aynen.
Hani böyle işte rafına tek tek dizmek işte FIFA yirmi bir, FIFA yirmi iki, FIFA yirmi üç, işte şimdi E A F C yirmi dört. O şekilde dizmek isteyen, koleksiyon yapmak isteyen insanlar genelde kutulu oyun alıyor. Zaten kutulu oyunların da fiyatı dijitalden çok daha pahalı oluyor garip bir şekilde. Gerçi garip değil yani lojistik masrafı vesaire.
Ya şu an bilgisayarlarda o D V D sürücü bile yok zaten yani.
Evet evet. Ama D V D sürücüyle oyun oynamak çok büyülü bir şeydi ya. Hani çünkü elindeki bir şeyi bilgisayara takmak ve onun etkileşime geçmesi kendi bilgisayarınla.
Evet. O çıkan ses bile böyle güzeldi yani.
O C D-ROM sesi boink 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 diye.
Şeyi oynadığımı hatırlıyorum öyle ilkokulda. Bu şeyin oyunu. James Bond. Onun böyle bir F P S oyunu gibi bir şey vardı. Onu oynadığımı hatırlıyorum. O şekilde C D'li böyle.
Geçmişte işte biz biraz daha doğmadan önce hatta bu C D'li oyunlar dediğimiz işte poşetin içinden aldığımız oyunlar bayağı böyle büyük teknoloji marketlerinde falan satılırmış. İşte MediaMarkt'larda, Vatanlar'da falan korsan oyun satılırmış. Hani şey gerçek orijinal kültürü yokken, orijinal ne bilinmezken hatta iki liraya üç liraya biraz da şeyle başlıyor işte iki bin dörtte veya iki bin üçte, iki bin dört olması lazım. Steam işte Half-Life ikinin çıkmasıyla piyasaya giriyor. Ondan sonra biraz daha son tüketiciye hitap eden dijital bir oyun kütüphanesi kazanıyor oyuncular. Ben de Steam hesabımı iki bin on üçte açtım galiba ve çok uzun süre dediğim gibi bedava oyunlar oynuyorduk. Benim ilk oyun satın almam iki bin on yedi falandır. Steam'i hesabımı açtıktan dört sene önce falan.
Yani benim için Steam böyle çok e, yeni bir şey. Şu an böyle çok adam akıllı kullanıyorum. Öncesinde çok yoktu yani. Aslında o kadar da şey bir şey değil ama. Yani bayağı eski bir şeymiş yani.
Ben Steam kütüphaneme çok özeniyorum ya. Böyle şey yapıyorum. İşte kaç oyunum var işte böyle Steam kütüphanenizde hani bilmeyenler için söyleyeyim. Orası biraz da böyle bir sosyal medya profili gibidir. İşte bir vitrinin vardır. İşte başarılarını sergilersin. İşte şu oyunların var falan vesaire gösteriyor istatistik olarak neyi ne kadar oynamışsın. Onu öyle görmeyi biraz da uzun süre bundan uzak kaldığım için, yani çok oyunum olmadığı için ona biraz özeniyorum.
Ve kişiselleştirilmiş bir şey yani o anlamda. Böyle bakıyorsun kütüphaneye, öyle sıralı oyunlar var. Şunu oynadım diyorsun falan. Ne kadar oynadığını görüyorsun. Kaç saat oynadığını görüyorsun. Böyle tatmin edici bir şey gibi. Benim çok böyle istikrarlı oynadığım iki bin on dörtten beri şey var. FIFA var işte yani. FIFA'da bir ağırlığımız var. <laughs> İyiyiz yani o oyunda. Hatta şey olmuştu bir kere. Bu Beşiktaş stadının altında Xbox'ın deneyim merkezi değil de şey yapıyordu.
Deneyim merkezi.
Turnuva düzenliyordu. İşte böyle ikili oyuncular iki kişiye karşı oynuyor böyle. Dörtlü oynuyorsun yani. Orada bir arkadaşımla gitmiştim, Görkem'le. Yarı finale çıkmıştık abi. Ve o kadar kişi arasından falan. iki bin on altı mıydı, iki bin on yedi mi neydi? Onu hatırlıyorum. Böyle oyun anlamında böyle kendimi en ciddi hissettiğim anlardan biri oydu yani.
E-sporcu olmaya en yaklaştığın an.
Evet, o çok yani hakikaten bu oyunu oynuyorum gibi hissetmiştim orada. Ama onun dışında çok oynuyoruz zaten. Yani şu anda oynuyoruz. Yani iki bin on dörtten beri. Bu şey olmuştu ya işte PES on üç on dörtte geçerken PES işte oyun motorunu değiştirmişti. Ve PES on üç çok iyi bir oyundu falan. İşte böyle FIFA'ya geçince o hiçbir dönüş olmadı PES'e bir daha. Hani on dörtten yirmi dörte kadar.
Sonra ne PES kaldı ne FIFA'nın ismi kaldı.
Evet. Şu anda şey değil mi PES? Yani e-futbol diye olarak çıkıyor.
E-futbol olarak çıkıyor. FIFA'da evet.
Ve ücretsiz Steam'de falan. Ya FIFA,
Online free to play bir oyun oldu.
FIFA aldı götürdü yani ve ben onu çok manyak oynuyorum hala. Yani ondan vazgeçemiyorum. Bir tür bağımlılık gibi bir şey.
Şeyi sormak istiyorum. iki bin on beşte Steam hesabımı açtım dedim. İlk Netflix'le işte Blue T V'le vesaire dijital platformlarla tanışman nasıl oldu?
Ya onlar da iki üç sene öncesine dayanıyor ya. Hani bu Narkoz dizisi mesela ilk çıkmıştı böyle. Arkadaşım önermişti bana Narkoz diye bir dizi var diye böyle. Orada işte Netflix'te yayınlanıyor diye görmüştüm. O Narkoz dizisi ne zaman çıktıysa işte şu an tarihini hatırlamıyorum.
Yani Netflix'i böyle herhangi bir işte dizi box gibi falan bir şey sanmıştım yani. Hani hiç böyle Türkiye'ye gelecek ve her eve girecek, işte böyle aile hesapları çıkacak, bu kadar yaygın bir şey olacak diye hiç tahmin etmemiştim o zaman. Yani herhangi bir e, platform gibi gelmişti. Oradan izlemiştim ama galiba.
Baban soruyor Netflix kaçıncı kanalda oğlum?
Ha işte. <laughs> Narkoz dizisiyle hayatıma girdi Netflix. Ondan sonra işte bilgisayarlara yükledik. Her ekranda monitörde var. Öyle izliyoruz. Ama sevmiyorum ya Netflix'i ben.
E tabi sevilmeyecek çok yanı var.
Yani bu Netflix yapımı filmlerde mesela şey oluyor. Sanki her dekor, işte her ışıklandırma aynı gibi. Ve sadece farklı konular, farklı oyuncular var gibi geliyor böyle.
Evet.
Yani Netflix yapımı diye böyle solunda görürsem genelde onu izlemiyorum hatta. Hani o öyle bir önyargıyla yaklaşıyorum.
Evet daha önce daha önce kendi aramızda konuşurken de konuşmuştuk işte Netflix yapımı bir şey izlerken biliyorsun ki o belli bir kalite baremini aşamayacak gibi.
Çok nadir örnekleri var. Evet.
Be çok yani standartı belli bir şey izleyeceksin ve bunun üstüne çıkmayacak.
Şey de oluyor. Hani Netflix'in direkt kendi yapımı gibi değil de
Sonradan Netflix'e gelen.
evet, sonradan Netflix'e gelen. Mesela bence çoğu iyi film de yok ya Netflix'te. Ben mesela aklıma bir film geliyor. İşte iyi izleyeyim. İşte böyle kaliteli izleyeyim diye böyle yazıyorum ve yüzde doksan oranında o film Netflix'te olmuyor. Yani öyle bir sorun da var. Ya tabii bu her filmi yükleyemezler. Öyle bir şey yok da. Bilmiyorum yani bu kadar farklı uygulamalara her birine ayrı para vererek falan. Bunun bu kadar tüketicisi olmak da zor. Yorucu bir şey yani. Yani ben olsun istiyorum yani.
Evet.
Şeyi bulamıyorum hatta ya. Bak şurada aklıma gelmişken söyleyeyim. Bunu dinlemez büyük ihtimalle o filmin yönetmeni. İsmini de hatırlamıyorum şu an. Bu Ercan Kesal'ın Küf diye bir tane, Ercan Kesal'ın oynadığı, başrol olduğu Küf diye bir tane filmi var. Abi çok inanılmaz bir film. Bu sinema müzesinde falan da afişleri falan da vardı böyle.
Evet evet.
Ya işte bir demiryolu işçisinin hayatını anlatıyor. İşte oğlu e, uzun süredir göremiyor. Büyük ihtimalle ölüyor. İşte o da mektup yazıyor sürekli. Dilekçe yazıyor falan filan. Böyle çok acayip bir film. Çok psikolojik inanılmaz bir film yani. O filmi bulamıyoruz abi hiçbir yerde şu an. Hani aslında bulan, işte böyle güzel bir şekilde izleyen varsa bu podcast'i dinleyenler içinde de bana ulaşsınlar yani. O filmi ben izlemek istiyorum bir daha tekrardan. <laughs> Yok çünkü. YouTube'da var. Böyle rezalet bir kayıt. Ses böyle çok az duyuluyor falan. Görüntü çok kötü.
Böyle on dört sene önce biri yüklemiş falan.
Stremio'ya bakmak lazım ama Stremio'ya bakmadım, şu an aklıma geldi. Bu podcast'ten sonra Stremio'ya bakacağım. Ama normalde internette böyle hani direkt Google'a işte şu filmi izle diye böyle yazdığın şeyler olur ya. <laughs> O şekilde çıkmıyor o film. Ve çok güzel bir film yani.
Hatta şey olsa çok iyi olur. Hani bu Kadıköy sineması falan yapıyor ya. Eski filme tekrardan koyuyor falan. Sinemayı vizyona sokuyor.
Belki de gerçekten onlarda bile kaydı yoktur. Yani kimse de yoktur.
Yani. Ve aslında çok da bilindik bir film ya. Yani şey anlamında bilindik. İşte bu akademik kadroda, işte bunda sinema ile ilgilenen, işte bu işi yapan insanlar tarafından kesinlikle biliniyordur. Öyle bir film yani. Türk sinemasında yeri olan bir film yani. Öyle herhangi bir işte bağımsız böyle kurmaca bir şey değil yani.
Konu çok dağıldı. Yani neden bahsediyorduk? Evet, Netflix'e ne zaman girdiğini, kullanmaya başladığını sordum ve bambaşka bir yere gittik.
Evet.
O zaman
Netflix'te olan ve olmayan filmlerden konu uzadı gitti.
o zaman ben şeyi söyleyeyim. Ufak da bir itirafta bulunayım. Ben ilk defa Netflix kullanmaya başlamam işte How I Met Your Mother'ı izleyeceğim diye olmuştu. Çünkü lisede sevdiğim kız How I Met Your Mother'ı çok seviyordu.
Haydi.
Ben de o yüzden ya neymiş lan bu How I Met Your Mother diye o sevdiğim kızdan çok sonra başlamıştım hatta, hani böyle o mazi oldu, iki üç sene geçti, ulan bu How I Met Your Mother neymiş deyip de biraz da Netflix tüketicisi olmuştum. Şu anda da dediğin gibi hakikaten de hani böyle aktif bir alan Netflix ne çıkarmış ya falan diye baktığım bir şey yok gibi aslında. Heyecan getiren hani bir izleme motivasyonu kazandırmıyor asla bana Netflix yapımları.
İşte neyi izledim ben Netflix'te? Netflix yapımı olarak. Yani şey var. Bu üçüncü bölümde de galiba söylemiştim. Devil All the Time var. Futbolun ortaya çıkışını anlatan böyle mini dizi gibi bir şey vardı. The English Game diye.
Ha, İngiliz oyunu evet.
O var. Başka Narkoz var işte. Bu La Casa de Papel bir iki sezon izledim. Onun dışında yani ya Stremio ya da internetten böyle bakıyorum. Netflix'te de işte arada böyle bakıyorum yani. Öyle söyleyeyim.
Diğer dijital platformlarda hani en çok tuttuğun hangisi diyeyim? Amazon Prime olsun, Blue T V, belki Gain, Exxen.
Ya hiçbiri güzel değil bence ya. Hani Netflix kalite olarak daha iyi. İşte o yürütücü vesaire konusunda. Mesela Blue T V'de ilk çıktığında galiba şey muhabbetleri de vardı böyle. İşte altyazı ayarlama işte çok dandik duruyordu. Sevmiyordum çok fazla onu. Bir de hani akıllı bir televizyonla bağlıyorsan oradan açıyorsan yani uygulamayı daha farklı oluyordu böyle. Yani daha ulaşması güç oluyordu bazı şeylere kumandayla falan. Bilgisayardan daha böyle şey oluyordu. Daha rahat oluyordu falan. Yani Netflix aslında şey o kalite anlamında yani kullanabilirlik açısından diğerlerinden daha konforlu.
Ne kadar saysak da sövsek de.
Evet. Ama Stremio iyi yani.
Bana aralarında en kendimi böyle premium hissettiren, yani bana iyi muamele yapılıyor işte bu uygulamada, bu platformda hissettiren Amazon Prime oldu gibi. Amazon Prime'de şey vardı hani bu çok öyle çok bir şeyleri değiştirecek aman aman bir özellik değil ama bu X-ray özelliği vardı. İşte şey yapıyor. O sahnede o anda hangi oyuncu varsa atıyorum işte De Niro sahneye girdi. Direkt şey çıkıyor işte. O oyuncu çıkıyor işte solda işte bu sahnede kimler var işte De Niro var işte kim var Al Pacino var vesaire vesaire diye. Tıklıyorsun mesela üstüne şeye geliyor. I M D B sayfasına falan gidiyorsun.
Film oynarken mi?
Aha. Bu acayip etkilemişti.
Onun dışında da Netflix'ten çok bir eksiğini gediğini görmediğim, biraz daha da çok uzun süre kullanmamın sebebi Türkiye'de inanılmaz ucuz fiyatlı olmasıydı. Uzun süre yedi liraydı. Yani yedi lira da şeydi yani. yedi lira Amazon Prime üyeliği alıyordun. Amazon Prime Gaming, Amazon Prime Müzik, Amazon Prime Kargo, hızlı kargo, bazı yerlerde böyle değişik indirimler falan vesaire. Saçma sapan avantajlı bir şeydi. yedi liraya o yüzden çok uzun süre kullanmıştım.
Şu anda çok pahalı bir şey değil zaten.
Şu anda da kırk lira.
Ha.
Yani halen daha bence çok ucuz. Ama
Netflix kaç para ya şu an?
Netflix epeydir bakmadım fiyatına.
Bizim aile hesabı, ben ödemiyorum o yüzden bilmiyorum yani.
Vallahi en son en düşük üyeliği hatırlıyorum. yetmiş lira bandındaydı. altmış beş mi neydi? Sonra ona bir zam geldi. Yani en düşük üyelik muhtemelen yüz lira civarında. Onun da iki katı desem bir iki yüzü var Netflix'in. En premium üyelikte. Korsan kullanım açısından ne düşünüyorsun? Sence korsan kullanmak, hani dizi, film, oyun bir hırsızlık mıdır? Yoksa hani bize biraz da mecbur bırakılan bir şey ya bu hani. Bazı platformlar Türkiye'de yok mesela H B O yok Türkiye'de. İzleyemiyoruz yani. Ya dolarla üye olup izleyeceğiz ya da izleyemeyeceğiz.
Yani ya çok etik konularda konuşmayı kendimce çok gerçekçi bulmuyorum ya. Ya çok da umurumda olan bir şey değil yani. Ya çünkü ne bileyim bir şekilde buna sahip olan var, olamayan var falan. İşte durumu olmayabilir adamın, insanın. Bilmiyorum ya, ben bu konuda şeyim, üç maymun oynuyorum yani.
Çok şey açısından sordum hani çok fazla bir ara bunun tartışması da dönmüştü işte. Korsan oyun oynayan, korsan dizi film izleyen hırsızdır. İşte sizin ürettiğiniz bir şeye biz de hani üretiyoruz diye hani gelecekte üretmek açısında planlarımız var diye söylüyorum. Hani sence bu hırsızlık denilebilecek kadar net bir şey mi?
Yani bu işin yapımcıları, yürütücüleri tarafından böyle bir şeyin söylenmesi zaten çok hayatın içinde yani doğal akışta olması gereken bir şey gibi. Yani o yüzden onlar da haksız diyemezsin. Ama şey bu yani. Hani sessiz bir anlaşma gibi yani. Herkes biliyor ama işte kimse bir şey yapmıyor gibi. Bence olması gereken de bu. Ya ben öyle görmek istemiyorum.
Ya ben de
Yani bence herkes her filmi izleyebilmeli. Yani.
bence ben de hani sana yakın düşünüyorum. Hani öyle düşünenler işte tabiri caizse kaçak sitelerden, korsan sitelerden dizi film izleyen insanlar hırsızdır diyenler hani çok gerçeklikten uzak bir şey söylüyor yani.
Yani abi izlesinler insanlar, ne olacak ya? Yani bu hayatta böyle çok mecbur olduğun şeyleri yapmak dışında keyif aldığımız en bariz şeylerden biri bunlar yani. Bunları da eğer maddi şeylerden dolayı izleyemiyorsak ya öyle gidek o zaman yani. Yani bırakalım insanlar izlesinler abi yani. Çok üstünde durmak istemiyorum o yüzden bunun. Bana ne yani bir de. Ben mesela hiç böyle bir kaygıda bulunmazdım herhalde. Böyle bir üretici olsaydım. Bir yapımcı vesaire olsaydım. İzleyin derdim.
Bakalım tarih bize laflarımızı yutturacak mı?
<laughs>
Şeyden bahsetmek istiyorum. Hiç bahsetmedik. Sayarken bile aklımıza gelmedi. Dijitalin kitaplara okuma alışkanlıklarımıza olan etkisi.
Yani o da çok bilmiyorum hani.
Yani biraz da senin görüşünü bildiğim için muhtemelen aklıma gelmedi. Biz ikimiz de hani fiziksel kitap almaktan, fiziksel kitap okumaktan hoşlanan insanlarız. Hani çok dijitalde hani kitap özelinde, bir roman özelinde veya teorik bir kitap özelinde bir şey okumuyoruz. Yani okuyorsak çok kısa haber yazıları veya akademik şeyler okuyoruz.
Yani o biraz şeyle alakalı bence. Hani o kitabı okuman sana kısa vadede işine yarayacaksa, gerekiyorsa, hani bir araştırman için, bir ödevin için vesaire. Onu ulaşabilmek için internetten almak mantıklı. Ama yani kitap okumaktan salt şekilde hoşlanıyorsan o zaman fiziksel kitap daha işte romantik geliyor, daha güzel geliyor. E biz de seviyoruz zaten. Ama işte diyelim hani bir şeyle uğraşıyorsun ve o sıra bilgi alman gerekiyor. Ulaşabilirlik açısından e-kitap güzel bir şey yani. Biz de başvuruyoruz bunlara.
Hiç böyle düşündün mü işte hani Kindle alayım, oradan okuyayım vesaire. Bu Amazon'un işte e-kitap servisi.
Yok yani. Ben böyle kitapları alırım. Böyle şey yaparım yani. Böyle kitaplık bakma, kitapları böyle yan yana görme muhabbetini severim.
Uzun süre kitapçılıktan da.
Evet. O işlere bulunduk biraz. Ya çok keyifli bir şey yani.
Sence ileride dijitale tamamen kayar mı bu iş?
Ya bence kaymaz ya. Yani o kaysa da biz göremeyeceğimiz bir zaman dilimine denk düşebilir o. Bence biz ölene kadar kitaplar olacak. En azından benim kitaplarım olacak yani.
Bundan da bahsettiğimize göre hani bahsedilecek dijitalin el attığı çok bir şey kalmadığını düşünüyorum. Ve bu bölümü burada bitirelim istiyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affola. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.